Baktım <laughs> kim bu diyorum.
Ben ona vurdum da sana yazdı ya. Ben ona vurdum.
Onu bana yazdı da lan diyorum ki bu ne alaka?
Sana Ben ona ta girerken gördüm ya.
Tek yazmıyor.
Abi biz oradan iki takımın arasında kaldık.
Ben şey yaptım, ben arabadan indik ya bizden biri zannettim.
Üçüncü takım geldi.
Sonra baktım düşman.
Yok yok. Düşman. <laughs> Baktım düşman.
Tabii. <laughs>
Tebrikler bro demiş. Abi çok teşekkürler. Cansınız. Şöyle doksan kişiyi birazdan bir daha görürsek vallahi çok mutlu olacağım. O yüzden erken ölme yok.
Benden hemen dağılmayın. Winler devamı gelecek.
Abi aynen sekize sekiz hedefimiz. Sabaha kadar buradayız. Anlık elli kişiyiz. Şöyle yayınımıza beğeni bırakırsanız la bugün doksanı gördük de bir de yüzü görelim daha gençler.
Abi iki tane var mı?
Vallahi mı?
Yerden.
Ya
Doğan Çiko öyle bir gün dedi biliyor musun? Abi dedi bot var dedi. Tamam ben böyle yine ayırayım. Kiko, Ümit, birisi daha vardı.
Abi altı x var onda.
Hepsini vurdu bot dedi adam. Adam çıktı yani.
Abi biz biliyoruz ya bot mu adam mı anlayabiliyoruz.
ben buraya şey bırak. Ya Scarlet'in deseni yok benim ya. Ben buna Scarlet deseni koymamıştım.
Nasıl yok?
Anlamadım ki. Zıbıldak yeni duruyorsun.
Burada dörtlü araba varmış. Yarım saat arabaya koştu.
Sorsana.
O kaldırma yerinde sanırım.
Sanırsın.
Aynen kaldırma yerinde.
Yok ya kaldırma yeri değil o. Sollu gidiyor.
Ya da su şehri Furi.
O ikiz evler var ya. Su şehrinin ona yolda.
Aynen.
Yo o su şehri Fury. Aynen aynen su şehri Fury bu. Yok mu garaja girmem?
Var.
I love you varmış lan.
We love you yaparsan
Aynen abi şurada.
Abi adamlar tepede tepede.
Marked a location.
Sol üstümüzde tepede.
Abi şurada da adamın
Uy.
İki kişi önümüze önümüze iki kişiler tepede.
biri açıkta kalmış ha.
Oha bir şey.
Watch out!
Lan burada da varmış.
Ya arabadan yer değişip insene. Niye oradan iniyorsun?
Watch out!
Ümit abi şeyi bir vur. Ümit abi.
Ekstra kim gitti?
Kim gitti lan bizden? Aa Doğan ölmüş ya.
Aynen abi.
Hı?
Ölmüşüz de.
Ya tepe iki ev iki sandım ben ya. Tepe dört ev dörtmüş.
O sol altımızda kalkanda da vardı ya.
Sol altımıza kalkandakini vurdum ben gelirken.
Yok mu bunlarda bir M dört?
Vurdum vurdum ben onu vurdum.
Ha, vurdun değil mi? Tamam.
Bot mu çekiyor?
Beni o düşürdü zaten.
Hayır.
Aa, abi biri koşuyor drop'a doğru.
Abi drop'a geliyor.
Hani drop nerede? Hangi drop? Sola mı gidiyor?
Burada.
Watch out!
Gitti mi adam oraya?
Fişekte.
Geçti mi drop'a?
Başkaları da geçti lan.
Drop'ta adam. Adam çünkü drop'ta.
Ev bayıldı, ev bayıldı. Aa, arabayı basamayız mı? Eve bassana abi. Beni al.
Drop duruyor hala.
Gel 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 gel. Abi adam içeride şurada.
Başka yere sıkıldı.
Watch out!
Ümit şurada Ümit. Ümit yalnızsın bekle.
Tamam ben bekliyorum, adam bir şey yapamaz bana.
Aa! Ev, ev var ev var ev var şu ev.
Watch out!
Ev baygın.
Ümit yanındayım.
Evin köşesinde.
Abi tamam tamam ben vurdum da.
Ümit arka.
Abi tamam dur.
Geldim geldim. Vallahi vurdu. Ekstra sen kal biz gidiyoruz. Sen loot yap.
Hepsi mi bitti? Kaç kişi var söylemiyor da çektikten sonra.
Hamza işaret. Hamza konuşmuyor da.
İki daha var abi.
Ne tarafa kafa atak?
Abi iki kaldı. İki vurdum, iki kaldı.
Atamıyoruz şu anda.
Abi çekti aradan ya.
Ümit canı yok. Canı yok. Aynen. Çok güzel vurdun.
Oh shit! Siz az şu şeyi kaldırayım dur. Çağırayım çocuğu da geliyorum sana.
Siz hayırdır lan, siz kime kafa atıyorsunuz?
I'm recalling a teammate.
Abi böyle kafa yok, böyle kafa yok chat. Arkadaşlar. La bot.
Ya, e, Ümit Ümit Ümit.
Thanks. Watch out!
Çok güzel. Lan beni uçurdu. Eğimim aşağı inmedi. Havaya buggy'yi vurdurdu ya.
Uçtu. <laughs> Of.
Buggy'yi çarptırıyor.
Böyle bir şey yok. Arkadaşlar biz bunu Platin Ligi'ne değil.
O şeye de çok pis vurdum.
Biz bunu Fatih Ligi'nde yapıyoruz.
Sizin buggy ile kafa attığınızda da çok pis.
Ha mazot yok ha. Turbolama da.
Yo turbo değil ki.
Şöyle bir araba bakak. Ha tamam.
Normal gidiyor ya. Sesi biraz şey bunun.
Turbolu gibi geliyor.
Aynen aynen öyle geliyor da turbolamıyor.
Abi solda araç.
Watch out!
Evet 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 evet.
O da geliyor buraya doğru.
Sanırım bizi gördüler.
Durdu lan. Az araba durdu yere bak.
Ya ayıp denen bir şey var ya.
<laughs> Allah aşkına.
Var ya az daha koltuktan düşüyordum ya.
Arabadan bile inmedim.
Ne oldu Doğan?
Koltuktan düşüyordum jiroskopu döndüreceğim diye.
Ne yapacaksın?
Jiroskopu
Koltuktan
Koltuktan düşüyordum diyor.
döndüreceğim diye koltuktan
düşüyordum.
Jiroskop çevireceğim derken.
düşüyormuş.
Arkadaşlar bunlar <laughs> joystickle oynadıkları için.
Abi kalkan var burada.
Joystick diyorum, jiroskop. Jiroskop muydu lan? Joystick miydi? Ay şimdi şu an şaşırdım.
Jiroskop, jiroskop.
Jiroskop. Jiroskopla oynadıkları için
Abi D C'den kaynaklanıyordur o.
<laughs> şekilden şekile giriyorlar. Doğan yatakta <laughs> size vereceğim diye bak.
<laughs> Yere düşmüş hala jiroskopu çeviriyor. Düşün bak o anı hatırlasana. Çeviriyor yere düşmüş hala çeviriyor.
Abi şu an şu an gözümle canlandırdım harbiden.
Bırakmıyor yani. <laughs> Yani o anı bir yaşa yani. Canlandır o anı.
altı X'e bir de abi dönmüyor.
Ay.
E direkt altı X.
Ay.
Abi çok güldük.
Drop'a gidelim de bir yelek çekek ya.
Çok güldük de başımıza bir win gelmeyecek ha, ben söyleyeyim. sekize sekiz yapamayacağız herhalde.
Aldık o beni.
Yoksa yoksa. <laughs> Abi erken gelen kapar burada yeri.
Erken gelecek.
Aynen abi, erken gelen kapar yerini.
Öyle gidip PlayStation oynamaya benzemiyor.
He.
Evet.
Bir de çağırmıyor ha.
WhatsApp'tan da mesaj atmıyor.
Bir ara bir ara gelirsin diyor.
He.
Gel abi diyor. La bir ara nesin, adam o kadar ağzını söyledi.
Aha duyduk sesi.
Oy.
Karakoldalar karakolda.
Karakolda.
Abi arkada
Karakolda ayna var.
Gittiler.
burayı aldım abi.
Selamünaleyküm.
Abi bomba önce.
Girdi karakola biri. Üst kata çıkıyor.
Adamı koşuyorum da bomba atmazsın ya.
Çatı, bomba var abi, bomba var. Çatıya hep ben bomba atıyorum hep.
Dışarısı da var ha.
Bas abi bas, çatı, çatıda bomba var. üç dört tane daha attım.
Abi can kit basıyorum ben.
Dışarısı da var.
Abi yanıyorum.
Şu an yandım.
Ben de ben de kit basıyorum, şuna bak. Hayır yanmıyor.
Güzel mi?
Yo yo.
Hayır hayır dışarısı da var abi, dikkat et.
Çıktı.
Tamam öldü.
Yok, dışarıdan var.
Ama dışarıda da var.
Dışarısı baygın.
İkisi de var.
Bitti lan dışarısı.
Doğan yol var Doğan.
Kitleyim abi.
Ateş atı var şunun. Ağaçta.
Marked a location.
Buggy geldi lan.
Adamdaki cesarete bak sen.
Ümit oyna oyna, buggy çok yedi. Oyna direkt oyna.
Bu niye kaf?
Oy. Abi tepe tepe. Ben bayıldım.
Tam sis attım sana.
Ben de ben de Doğan tuttum ben.
<clears throat> Güzel güzel, böyle devam kardeşim. Demek ki neymiş?
İstedim ben de.
Gerçek ekibin olunca oyun çok farklı bir... Abi aynen işte benim ekibim sıkıntıydı işte. Aha.
Adam soldaki kalkanda.
Alan dışıyız beyler. Hmm.
Aynen.
Vurup, vurup gidelim bunları. Vurup, vurabildiğimiz... Soldaki kalkanda mı? Birisi de sağda vardı.
Evet abi şu kalkanda.
Watch out!
Ağaca geçti o.
Fazla diretmeyelim ama. Vurabilirsek vuralım.
Hamza bir işaret atsana kanka, ben görmedim.
Abi soldaki ağaç, kalkanı kırdım ben. E, kalkanın solundaki ağaçtı. Şu ağaç.
Watch out!
Oy lan yeni geldi bu adam.
Bu adam iyi değil.
Hamza abi kurtarsana beni.
Bu adam iyi, iyi bir oyuncu değil.
Nerede ağaçsın?
Buradayım.
Kaldım.
Adam.
Bu adam iyi bir oyuncu değil. Bana nasıl düştün sen?
Oy.
Vallahi iyi oyuncu değildi. Yani kıyafetinden ve tipinden.
Buggy.
Abi Ömer abi supportla.
Ümit aynı yere buggy geldi.
Ömer abi supportla. Heh, şimdi geldim.
Ulan bayıldı lan. Ne oldu lan bunlara?
Bitti bitti.
<clears throat> Abi bunlar yürek yemiş. Yo tek geldi bu. Abi arabaları arabaları alan.
Tek geldi de. Abi kit basıyorum. Geldim. Aldım beni. Aha ben ben gidiyorum.
Gel abi, ben buggy'e bindim.
Gidin abi gidin, ben burada bagim var, geliyorum ben.
Ben de bindim. Hamza rela, reload'dayım.
Tamam.
Git git Doğan, benim bagim var, ben geleceğim.
Tamam abi.
Çünkü burada bir adam var, onu vuracağım. Baba baba bak nasıl
Risk atma.
O gitti galiba abi ya.
geliyor, baba bak nasıl geliyor. Burada burada bak nasıl geliyor.
Hamza düşman düşman sana da ben gelip. Aa. Oo, gördün mü? Oğlum sen bir tane kill bitir ben gidiyorum.
Yok ki yeleğimin canı on beş yirmi falandır.
<clears throat>
O değil de biz sürüden ayrıldık, şimdi bizi kurt kapacak ha.
Yo yo solda.
Watch out!
İki kill daha. Buradan birini bayacağım abi.
Marked a location.
Bayarsan kafalarız.
Abi ben ben bası
Oyna Hamza.
Bas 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 bas.
ben alayım da. Doğan sen beni beklesene. Alırım ben bunları.
Ümit çabuk gelmen lazım.
Ümit abi yetiş.
Geldim abi geldim. Geldim geldim.
Hadi bak bomba atmıyor, seni bekliyoruz. At bombaları hadi.
Hangi bomba? Yok bomba atmıyorum, bomba atmıyorum. Bekle kanka. Yukarıdan. Baydı lan. Yapma be. Tüh be, alamadım be. Tüh.
Havaya giriyordum.
A V M deniyorum ben. <laughs> Ben A V
<clears throat>
Havaya
M deniyorum.
Olsun, güzeldi.
giriyorum ben de.
on yedi kill. Siz hayırdır?